Kardeşlerim, insan eğer kendi irade-i cüz'iyesiyle Kur'an'ı akidelere yönlendirilemezse, yönlenmezse hiç kimse ona tesir etmez. İman ehli olan bir mümine düşen görev, inkar ehli olan insana Kur'an'ı akideleri anlatmaktır. Allah Azze ve Celle'nin varlığını anlatmak ve onlara idrak ettirmektir. Şu anda Kur'an'da var olan ayetlere baktığımızda Rabbimiz akli delillerle o kadar örnekler vermiş ki biz insanlara kendini tanımamız hususunda. Ey insan, semaya bak, aya bak, yıldızlara bak. Ve Kur'an'da İbrahim peygamberin nasıl irşat olduğunu Rabbimiz bize beyan ediyor Yüce Kur'an'ında. Aya bakan, güneşe bakan, yıldıza bakan İbrahim peygamber geçici olan hiçbir şeyin Rab olamayacağını, Allah olamayacağını açıklayarak Allah öyle kudretli olmalıdır ki bunların hepsini yaratan olmalıdır diye akledip Kur'an'ı akideyi özümsemiştir.